Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde poğaça yapacağım sevgili takipçilerim. İnternet sorunumuz var idi. Bir hafta 10 gündür internetimiz yoktur. Bugün usta gelecek yapmak için. O yüzden yani video çekemedik sevgili takipçilerim. Şimdi malzemelerimize başlıyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Burada bir bardak normal bardağıyla sütümüz var. Burada normal bardakla suyumuz var. Burada bir çay bardağı sıvı yağımız var. Burada bir tane mayamız var. Burada 1,5 yemek kaşığı şekerimiz var. Burada da bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Burada da bir yumurtanın akı, sarısını da yüzüne vuracağım. Mayamızı söyledim mi? Burada da normal bardağıyla 5 bardak unumuz var sevgili takipçilerim. Ana vatana da yolculuğumuz başlayacak. Pazar günü sevgili takipçilerim ana vatana gidiyoruz. Buradan 30 saat yol gideceğiz. Yani Ardahan Posof bizim memleketimiz. Pazar günü ana vatana yolculuğumuz başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Öncelikle sütümüzü katalım. 10 gün 10 gün 15 gün sonra görüşürüz sevgili takipçilerim. Bir de internet sorunumuz var sevgili takipçilerim. Videolarınızda gelemedim. Bundan sonra yapıldı mı inşallah videolarınızın en başında benim. Şimdi mayamızı katıyorum. Bir bardak çay bardağıyla yağımızı katıyorum. Bir yemek kaşığıyla 1,5 tatlı şekerimiz var. 1,5 tatlı kaşığı yemek kaşığıyla. Tuzumuzu sonra katacağım. Burada da yumurtamızın akı var. Sarısını üzerine süreceğim. Güzelce bunu karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ellerimi de önceden yıkamışım sevgili takipçilerim. Ben hayatta ellerimi yıkamadan hamura elimi sokmam sevgili takipçilerim. Sevgili takipçilerim, siz peynirli yapabilirsiniz. Benim peynirim biraz tuzluydu, o yüzden yapmadım peynirli. Sade yapıyorum, siz peynirli yapabilirsiniz. Şimdi unumuzu katacağım. Normal bardakla 5 bardak unumuz var burada. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ununa göre de değişebilir.
Şimdi tuzumuzu da katayım aklımdayken ki unuturum. Şimdi azıcık kaşıkla yoğurayım. Ondan sonra elimi hamurun içine katacağım. Hamurumu yoğurdum sevgili takipçilerim. Şimdi bunu hani hava sıcak yani bir saat durdurmaya gerek yok. 20 dakika, 25 dakika durdururum sevgili takipçilerim. Çünkü hava çok sıcak, 45 derece sıcak var Nazilli'de. Hamurumuz çok güzel kabardı. Şimdi azıcık masamızın üzerine yağ süreceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Fazla sürümü dökmedim. Sevgili takipçilerim, 5 aydır bizim pilimiz gelmedi. Acaba yani bir bilginiz var ise kanal aynı kanal, sadece hesabı değiştirdik. Bir bilginiz var ise yorumlarda bize bildirebilir misiniz sevgili takipçilerim? Çok da güzel kabarmış. Şimdi bunu bezelere ayıracağım sevgili takipçilerim. Şimdi bezelerimizi alıyorum. Şimdi bezelerimi aldım sevgili takipçilerim. Bunu bir 5 dakika kadar bekleyeceğim. Ondan sonra açacağım. O ölçüden 12 tane şeyimiz oldu. 11 tane bezemiz oldu. Şimdi bu 5 dakika kadar dursun. Şimdi bezelerimizi bir servis tabağından biraz daha ufak açacağım sevgili takipçilerim. Şöyle kenara alalım. İsteyen peynirli de yapabilir. Ben boş yapacağım. Peynirimiz tuzluydu. O yüzden ben şey yapacağım. Boş yapacağım. Siz peynirli de yapabilirsiniz.
Çok da güzel bir pürüzsüz hamur olmuş.
Babaanne, pil niye gelmedi?
Pinimiz gelmedi 5 aydır Ahmet. 5 ay oldu yani hesabımız aynı. Kanal aynı, hesap değişti. O yüzden pinimiz gelmedi. Nasıl edeceğini bir bilginiz var ise bize bildirebilir misiniz yorumlardan sevgili takipçilerim. Yani biz boş mu çekiyoruz? Hep?
Arkadaşlar bizim AdSense hesabımız vardı. Onu kapattı. Sonra yeni bir AdSense hesabı açtık. Ona pin gelecek de gelecek, gelecek de gelecek bekledik ama hala gelmedi. Acaba ikinci hesap olduğu için mi gelmiyor? Onu yorumlarda yazarsanız seviniriz, değil mi Emre Sultan?
Evet. Şimdi servis tabağını alıyorum sevgili takipçilerim. Burada da 3 kaşık sarı yağımız var. Onunla yapıyorum şöyle.
Şimdiki işlemimiz nedir Emre Hanım?
Şimdiki işlemimizde poğaçamızı yapıyoruz. Yağlı yerim yani daha doğrusu.
Ya babaanne, bir şey soracağım.
Sor.
Sen niye kanalda hep poğaça videoları çekiyorsun?
Ne yapayım, yemek şey izlenmiyor.
Şey yapın, hınkal yapın.
Yemeği izlemiyorlar. Ben de bunları çekiyorum. Ne yapayım?
Hınkal yap Emre Sultan.
İzlemiyorlar.
Hınkal hınkal.
Hünkar yapayım, yapmışım. Videolarımda var o.
Hayır, başka bir değişik bir hınkal. İçine dondurma koy. <laughs> Dondurmalı hınkal yapsın.
Düzgün konuş bak. Beni sinirletmiyorsun ha.
Hayır, dondurma babaanne.
Adam gibi konuş.
Ne yaptım ki?
Güzel konuş. Dondurmanın içine koy deme.
Dondurma koy. Şey babaanne, millet ne yapıyor biliyor musun? Dondurmalı şey yapıyor. Lahmacun, tost, dondurmalı tost.
Biz de yaparız.
Deli mi babaanne onlar?
Deli.
Dondurmalı bak, dondurma oluyor ya.
Hı hı.
Vanilya dondurması.
Tamam.
Onu alıyorlar. Öyle yapıyorlar tost bildiğin.
Evet.
Emre Sultan, durduralım mı?
Durdur şimdi Ahmet. Şimdi sonuncusunu da yağladım sevgili takipçilerim. Dolaba koyacağım. Bir yarım saat kadar dinlensin dolapta. Donsun yani. Donmadan olmaz. Hava sıcak. Çok yumuşak. Şimdi bunu dolaba kaldırıyorum. Şimdi yarım saatin arkasından fazla donmamış ama sıcakta da fazla donmuyor. Şimdi açacağım sevgili takipçilerim eline. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Açmaya başlayalım. Kabarıyor da. Şimdi merdaneyle açıyorum biraz da. Elinle açtım. Şimdi merdaneyle.
Merdanaya da yapışıyor. Çoğunun boru şeyi var, boru kullanıyorlar. Biz de boru bulsak da boru kullansak merdanayla yapışıyor. Yeterince açtım sevgili takipçilerim, merdanaya yapıştı. Boru olsa boruyla daha güzel, o parlak borulardan daha güzel açılır onunla. Bunlara yapışıyor, merdanaya yapışıyor. Hani tam da donmadığı için, tam donsaydı bu kadar yapışmazdı. Hani beklersen zaten bu sıcakta nereye bekleyeceksin? Yap vaktinde kurtul, evler sıcak. Şimdi kesiyorum, yeterince açtım sevgili takipçilerim. Yumuşak olduğu için zor kesiliyor. Şimdi bir de böyle kesiyorum. Aha. Şimdi incecik incecik alıyorum ucundan. Şuradan ince alacağım. Aşağıdan çok da zor kesiliyor. Ha. Şimdi böyle yapıyorum sevgili takipçilerim. Şuralarına peynir koyacaksın. Yani peynirli yapabilirsin şunu enli kenarlarına. Yani bunun hamuru yumuşak. Bu yumuşak olacak. Yani şey olmayacak. Sert olmayacak. Desen vermek isterseniz sert de yapabilirsiniz. Azıcık sert edersiniz bundan fazla. Bak, çünkü bunun hamuru yumuşak. Şöyle yapacağım. Şimdi yaptım sevgili takipçilerim poğaçamızı. Şimdi bu 5 dakika, 15 dakika, yani 10 dakika, 15 dakika bekleyecek. Tepsi mayası olacak. Şimdi yumurtasını sürüyorum sevgili takipçilerim. Hemen fırına vereceğim.
Diyelim ki onun karısını değil.
Daha kapıyı açık kamerayı. Kamerayı açık. <laughs> Şimdi yumurtasını sürdüm sevgili takipçilerim. Önceden ısınmış fırınımıza koyacağım. Bizimkinin derecesi yoktur. Davul fırındır yine aynı dediğim gibi. Poğaçamız pişti sevgili takipçilerim. Çok da güzel oldu. Çok da muhteşem oldu. Muhteşem, muhteşem, güzel. Vallahi çok güzel oldu. Çok, çok. Nar gibi de kızardı. Altları da çok güzel oldu. Bak sevgili takipçilerim. Altları da güzel oldu. Her şeyi güzel oldu. Benim adetim kırmak değil ama bir tanesini kırayım. Yani siz peynirli yapabilirsiniz sevgili takipçilerim. Çok da güzel oldu. Çok da muhteşem oldu. Çok güzel oldu. Çok çok. Bak sevgili takipçilerim, sıcak olduğu için açamıyorum. Peynirlisi daha güzel olur bunun. Vallahi buraya bak, muhteşem oldu. Çok muhteşem sevgili takipçilerim. Çok güzel oldu. Çok çok. Ana vatana giderken de böyle yapacağım. Ana vatanımıza gideceğim. Yolda böyle yeriz ancak 30 saat ancak gideceğiz sevgili takipçilerim. Muhteşem oldu. Muhteşem, muhteşem, güzel sevgili takipçilerim. İnternetimiz bozuktur. Şimdi bugün gelecek şeyimizi yapmaya. İnşallah köyden döndüğümde 15 gün kalacağım, fazla yok. 15 gün sonra karşınıza geleceğim. Ondan sonra sevgili takipçilerim, ne diyecektim onu da unuttum. Abone olmayı, yorum atmayı, izlemeyi de unutmayın. Takip etmeyi, like atmayı unutmayın sevgili takipçilerim. Haydi hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim. Hoşça kalın, dostça kalın sevgili takipçilerim.